Osterhaut'ta Almanca basılan Türkistan'daki Sovyet-Rus sömürgeciliği ve emperyalizmi, 1968'de Ankara'da Türk Kültürü Araştırma Enstitüsü tarafından Almanca yayınlanan Türkistan'ın İktisadi Problemleri, 1971'de Amsterdam'da Almanca basılan Türkistan, Rusya ve Çin arasında, bu eser 1975'te İstanbul'da Türkçe olarak yeniden yayınlanmıştır. 1975'te Ankara'da Türkçe olarak basılan Sovyet Rusya Emperyalizmi ve Türk Dünyası. Bu eser 1978'de genişletilerek Türk Dünyası'nda Rus Emperyalizmin İzleri adıyla İstanbul'da tekrar basılmıştır. 1980 yılında Köln'de Almanca basılan Avrasya'nın Kalbindeki Türkistan, 1987'de İstanbul'da İngilizce olarak basılan Rus yönetimindeki Türkistan ve İslam. Aynı yıl Köln'de Almanca basılan Tarihi Faktör ve Siyasi Fikir olarak Türkistan. Yine aynı yıl İstanbul'da Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı tarafından Türkçe basılan Sovyetler Birliği'ndeki Türklüğün ve İslam'ın bazı meseleleri. 1992 yılında Köln'de Almanca basılan Basmacılar, Türkistan Milli Mücadelesi 1917-1934. Bu eser 1997 senesinde Türkiye Diyanet Vakfı tarafından Türkçe'ye çevrilerek neşredilmiştir. 1995 senesinde Türk Tarih Kurumu tarafından Türkçe yayınlanan Türkistan Devletlerinin Milli Mücadeleleri Tarihi ve son olarak Almanca 1997'de Köln'de neşredilen Türkistan Araştırmaları ve Raporlar adlı eserleri izlemiştir. Doktor Baymirza Hayit sadece bu eserlerle yetinmemiş, Türk dünyası üzerine 15 adet risale kitapçık, çoğunluğu uluslararası dergilerde yayınlanan kongre ve konferanslarda sunulan 400'ün üzerinde makale ve bildiriyle ilmi faaliyetlerini devam ettirmiştir. Doktor Hayit, Türk dünyası ve Türkistan davasını dünyaya tanıtmak için birçok ülkede konferans ve sempozyumlara katılmıştır. Nitekim 1964 Ekim ayında Mısır'da düzenlenen Tarafsız Devlet Başkanları Zirve Konferansı, 1965 Mart ayında Endonezya'da yapılan Asya ve Afrika İslam Konferansı, 1974 Nisan'ında Washington'da düzenlenen Dünya Anti-Komünist Birliği Konferansı, 1979 Mart ayında Riyad'da toplanan 4. Dünya Müslüman Gençleri Konferansı ve 1981 yılında Kanada'da organize edilen Müslüman Azınlıkların İktisadi Problemleri Sempozyumu bunlardan bir kısmıdır.
Ayrıca Türkiye'de düzenlenen Türkoloji kongrelerine, tarih kurultaylarına ve Türk devlet ve toplulukları dostluk, kardeşlik ve işbirliği kurultaylarına defalarca iştirak etmiştir. Doktor Baymirza Hayit 1966'da Harvard Üniversitesi'nde, 1973-74 öğrenim yılında Hacettepe'de, 1974-75'te İstanbul Üniversitesi'nde ve son olarak 1986-87'de Marmara Üniversitelerinde lisansüstü öğrencilerine Türkistan tarihi konusunda dersler vermiştir. Doktor Baymirza Hayit'in bu çalışmaları özellikle eski Sovyetler Birliği'nde büyük tesirler göstermiştir. Nitekim birliğe bağlı Azerbaycan, Gürcistan, Estonya, Tataristan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Yakutistan'da 20'nin üzerinde Doktor Hayit'in çalışmaları ve şahsı hakkında doktora tezi yaptırılmıştır. Türkiye'de de 1983 yılında Profesör Doktor Mehmet Saray, doğumunun 65. yılında Doktor Baymirza Hayit, Hayatı ve Eserleri adlı kitabı hazırlamış, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı neşretmiştir. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi araştırma görevlilerinden Doktor Kemal Özcan, 1990'lı yıllarda Profesör Doktor Abdülkadir Donuk Hoca'nın önerisi ve danışmanlığıyla yüksek lisans tezini Doktor Baymirza Hayit'in hayatı ve çalışmaları üzerine yapmıştır. Bu tez 1996 yılında Doktor Baymirza Hayit'in Türkistan Araştırmaları ve Milli Mücadelesindeki Rolü adıyla Turan Kültür Vakfı tarafından neşredilmiştir. 1999 yılında Rasim Ekşi ve Erol Cihangir'in editörlüğüyle Doktor Baymirza Hayit Armağanı çıkarılmıştır. Bu eserin basımını Turan Kültür Vakfı ve Hoca Ahmet Yesevi Vakfı üstlenmiştir. 2000 yılında Erol Cihangir, Yeni Çağ Türkistan Tarihi Kaynakları ve Doktor Baymirza Hayit adlı eseri yazmış, Turan Kültür Vakfı yayınlamıştır. Doktor Baymirza Hayit'in hayatı ve eserleri hakkında yazılanlar bunlarla kalmamaktadır. Doktor Hayit'in ilim alemine girmesinden itibaren çalışmaları hakkında dünyaca meşhur uluslararası dergilerde yazılanlar ve diğerleri Profesör Doktor Ayfer Kaynar tarafından Doktor Baymirza Hayit'in eserleri ve faaliyetleri hakkında bildirilen fikirler adı altında iki cilt halinde derlenmiş ve 1994 yılında Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'nca yayınlanmıştır.
Doktor Baymirza Hayit'in Türk dünyasına hizmetleri hiçbir zaman karşılıksız kalmamış, her zaman takdirle karşılanmıştır. Nitekim 27 Kasım 1993'te Türkistan Araştırmaları Vakfı ve Türkistan Kültür Sosyal ve Yardım Derneği Profesör Doktor Ahad Andican Başkanlığında Doktor Baymirza Hayit'in 75. doğum yılı. Turan Kültür Vakfı 17 Ocak 1998'de Sayın Rasim Ekşi Başkanlığında 80. doğum yılı münasebetiyle Şükran Günü tertip etmişler. Bu Şükran Günü'nde çeşitli kurum ve kuruluşlar Türk dünyasına katkılarından dolayı Sayın Doktor Baymirza Hayit'e plaket takdim etmişlerdir. Doktor Baymirza Hayit şu an 87 yaşında. Ama hala ruhu genç ve Türk dünyasındaki olayları yakından ilgiyle takip ediyor.